Merhaba arkadaşlar, Forever Gamers'a hoş geldiniz. Ben Muhammet ve bugün kaldığımız yerden PES 2016 MyClub 0 devam ediyoruz. En son güzel bir puanımız vardı sayılır. 7 maçımız kaldı ve 7 maçımız kalmıştı ve 7 puanımız vardı. Ve küme düşmemek için gereken puanımız 13'tü. Ayrıca da 16 puanla da 5. klasmana atlıyorduk. Güzel durumdayız. 2 maç daha kazanırsak klasmanda kalıyoruz. 3 maç daha kazanırsak klasmana atlıyoruz. Bu bölümde 3 maç yapacağız. Geçen bölüm size söz verdiğim gibi. Ancak arkadaşlar ilk başta bunu söyleyeyim. Videoyu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. PES videolarının beğenileri bayağı bir düştü. Nedeni bilmiyorum. Yorumlara yazabilirsiniz nedeni. Bilmiyorum yani. <laughs> Her neyse videoyu beğenmeyi unutmayın daha fazlası için kesinlikle. Ne kadar fazla beğeni gelirse o kadar fazla PES serisi, PES videosu çekerim. Rakibimizi buldu. Ivan Leven nasıl bilmiyorum. 559 derecesi ve nezaket derecesi AA. Takımın gücü seviyesi de 5. Takımına bakalım nasıl bir takımı var. İbrahimovic, Quaresma, Neymar. Yani defansı baya iyi yani. Thiago Silva, Godin, Lam, kalede Neuer. Sol beki biraz sıkıntı ama yani defansını geçmek baya bir zor olacak. Yani hoş bir takımı var. Bakalım bu arkadaşı yenebilecek miyiz? Umarım yeneriz ve bu bölümdeki 3 maçı da yenersek bir sonraki klasmana geçiyoruz ve bunu başaracağız. İnanıyorum. Çünkü biz neyiz? Haklısınız. Kesinlikle haklısınız. Hiç oynamayı bilmiyorum. Haklısınız. Haydi bakalım arkadaşlar, bu maçı yenelim. Artık yeter ya, dalga geçmeyelim artık. Çünkü bu Neymar yani, anlatabiliyor muyum? Çünkü bu Neymar yani. Lan. Lan. Neymar koş. Koş Neymar. Oh, ne oldu? Ben fake atmaya çalıştım. Sneijder. Sneijder döndü. Sneijder. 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 Nasıl attık bilmiyorum. Çok garip bir şut oldu. Çok garip pozisyon oldu. Wow. Ama gol attık. Önemli olan bu. <laughs> Yay. Figo bırak Morata'ya. Bıraktı. Mükemmel. Morata. Morata aşağıdan da Lewandowski kaçtı. Bir orta açalım şöyle. Lewandowski baktı ve vurdu ve direkten döndü. İnanmıyorum. İnanmıyorum. Direkten döndü. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Döndük. Neymar. Ah, adam yemedi. Alaba. Bırak tekrar Witsel. Tamam, mükemmel paslaşma ama Lewandowski. Lewandowski. Lewandowski de plaseyi vurdu ve gol oldu. Güzel bir şekilde paslaştık. Güzel oynadık yalnız ya. Cidden güzel bir futbol sergiledik orada. Güzeldi. Böyle devam takım. Aa, fuck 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 fuck. Hayır hayır hayır. Ah, orada bir şey yapamazdık ya. Bir şey yapamazdık orada. Belki Sivelli şey yapsaydı orada, ayağını koysaydı belki bir şey olurdu da. Aa, çok zordu yani. Mertesacker ciddi misin sen? Sen ciddi misin? Sen ciddi misin? Casillas kafayı mı yedin sen? Tutsana, o kadar yavaş gelen topu niye öyle şey yapıyorsun?
Tövbe tövbe, Allah'ım ya Rabbim ya. Gole gol girdi, inanmıyorum. İnanmıyorum, gol girdi. Gol girdi abi. Bir pas hatasından gol yedik, inanmıyorum. Tamam, benim paslarım da çok, benim pardon. Allah'ım nereye atıyorsun? Diyecektim ki benim gollerim de mükemmel değil diyecektim. Pas hataları ne abi? Acayip pas hatası yapıyor takım şu anda. Ah, bal gibi offside. What? Offside değil miymiş? Ana! Ben offside zannettim. Radarda bakmadım. Güzel ya, tamam. <laughs> Offside zannettim vallahi. Ama izin vermeyin ya. İzin vermeyin ya. Bu kadar basit olmaması lazım şu oyun abi. Şu İbra ile atılan şutların bu kadar basit olmaması lazım abi. İbra baktı mı durduramıyorsun. Hiç nefret ediyorum, yemin ediyorum İbra'dan. İlk yarı bitti. İlk yarı 3-3 bitti. Çok gollü bir maç olacak bu. İnanın bana çok gollü maç olacak. Nasıl kazanacağız hiçbir fikrim yok. Adamla biraz fazla baskı yaptı. Tamam, belki berabere kalmayı hak etmiyorum da. Yani çok garip garip şeyler oluyor. Çok basit bir şutlar yakalıyor. Çok basit pozisyonlar yakalıyor. Nasıl yakalıyor bilmiyorum. Gerçi benim de gollerim o kadar profesyonel değildi ama neyse. Benim gollerim önemli değil. Onun golleri önemli. <laughs> Ver, ver. Lewandowski, Lewandowski. Hadi. Vur Lewandowski. Vurdu Lewandowski, kaçırdı ya. Ya Lewandowski niye kaçırıyorsun? Gerçi bir kez daha kontrol etseydim atardık ya. Bir kere daha kontrol etmem gerekiyordu. Tamam, ver Lewandowski. Mükemmel. Mükemmel. Abi. Ucuyla kurtardı yemin ediyorum ya. Aşırtma atabilirdik. Aşırtma atmayı unutuyorum her seferinde. Güzeldi. Hadi böyle devam. Bırak araya. Güzel. Morata. Hadi be. Penaltı. <laughs> Adam yerde. <laughs> Bomboş. Abi bomboş. Atamadı. Orta sahası, benim orta saham niye bomboş abi şeydi defansta orta taraf. Her bölümde aynı şey abi. Orta taraf bomboş bırakıyor şu takım. Hadi Pedro. Haydi Pedro. Haydi Pedro. Açtı ortasına. Neymar'a. Of abi mükemmel bir dokunuş yaptı kalecileri. Hadi vuralım. Hadi vuralım. Oh, wow. Sektirdi. Olsun, bu da bir şey. Korner kazandık. Sektirmesi hiç beklemiyordum. Çok hafif bir şut ama olsun. Adam manuel kaleci kontrolü yapıyor. Adam işini biliyor. <gasps> Belki de bilmiyor. Belki de bilmiyor. Belki de bilmiyor. Biliyormuş tamam. Bilmiyor, dur. Ne yapacağız? Bırak araya. Hadi. Aa, olmadı. Hayır, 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 hayır ya. Atamadı. İnanmıyorum, inanmıyorum, atamadı. İnanmıyorum, inanmıyorum. Maç bitmişti. Atsaydı maç bitmişti abi. Son dakikaydı yani, artı 3. 90 artı 3'e yeni girdik. Hayır. Ya hayır, hayır, hayır. Penaltı yok, penaltı yok. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Bitti. Bitti maç bitti. Berabere bitti ya. Güzel maçtı ama.
Güzel maçtı, ne diyeyim yani. Benden birazcık daha iyi oynamış ama güzel maçtı yani ya. 8 puanımız oldu. Bu beraberlik bizi pek etkilemedi. Olsun, mağlubiyet almaktan iyidir. Beraberlik alalım, bir puan alalım. Ne olur ne olmaz. Çünkü bir puan yüzünden klasmanı atlayamadığımız oluyor bazen. Bir puan bir puandır. Mağlubiyetten iyidir her zaman. Bölümün ikinci rakibi Golden Sonic. 3 tane AA hareket derecesi ve 604 takım derecesi var. Takım derecesi değil, derece, direkt derece ve Rus. Rusları sevmiyorum bakın. Şeyden değil, ırkçılıktan değil. PES'te sevmiyorum Rusları. Messi'si var. 98'lik Messi. Aha Baturay V2. Pardon, Baturay'ın Messi 99'u unuttum. Kusura bakmayın. Güzel takım var ya. Sıkıntı. Son günlerden herkesin takımı iyi. Yapacak bir şey yok. Umarım bu maçı yenebiliriz. Yenmek için elimizden gelen her şey yapacağız ve umarım yeneceğiz. Hadi bakalım. Umarım güzel maç geçiririz. Haydi bismillah. Aha aha. Gol. <laughs> Adamı okudum. Vallahi adamı okudum ya. Dakika bir gol bir. Böyle devam edersek, her dakika bir gol atarsak bu maçı kesinlikle yeneriz. Of. Oh, wow, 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 wow. O kadar devamı haram. Devamı haram yani. Bir kere yaptın, devamı haram. Oh yeah. Adam bizi yedi. Haydi Morata. Haydi Morata. Aa, foul, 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 foul. Gençler vuralım mı? Vuralım mı? Vuralım, bence vuralım. Bence vuralım. Vur. Aa, baraja çarptı. Denedim. <laughs> Güzel pozisyonlar çıkabiliyor ortaya. En azından kaleye vuraydık falan, fena olmazdı. Sneijder. Sneijder. Sneijder vurdu Sneijder. Güzel kurtarış, kalecisini unuttum kim olduğunu. Alaba ortasını açtı. Lewandowski. Lewandowski kafasını vurdu. Defanstan defans kurtardı. Tekrar Alaba. Aa, ama dönemedik. Niye dönemedik? Normalde olsa dönerdik biz. Oh fuck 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 fuck. Mükemmel abi, nokta nokta müdahale. Yemin ediyorum nokta müdahale. Vallahi nokta müdahale. Ben Neymar'a vermek istemiştim. Ver Neymar'a. Neymar da oraya. Çok güzel. Çok güzel. Ama hadi. Al onu. Döndük. Lewandowski vurdu ve gol. Gol gol gol. 2-0. Bu maçı alacağız. Bu maçı alacağız. Adam güzel oynuyor ama. Güzel oynuyor da bazı yerlerde biraz fazla hata yapıyor. Olsun. O hatalardan da yararlanıp böyle golleri buluruz ve bu maçı yeneriz. İnşallah. Hadi bakalım. Aha. Koş Lewandowski. Koş Lewandowski. Hadi. Güzel. Döndü. Döndü. Oh, of, of, of. Oh, mükemmel kurtardı. Mükemmel kurtardı lan. Hadi bu kornerden gol atalım da rahatlayalım ya. Bu kornerden gol atarsak mutluyum. Çok mutluyum hem de. Acayip mutluyum. Neymar geldi ve vurdu ve gol. Keşke başka bir şey dileseymişim. 3-0 ilk yarı bitti. Mükemmel bir şekilde oynuyoruz şu anda. Oynuyoruz demeyelim, öyle bir şey demeyelim ama mükemmel bir şekilde ilerliyoruz diyelim.
Zaten 7 şutumuzun 7'si de kaleye bulmuş ve 3'ü de gol olmuş. Sadece topa daha fazla sahip olmuş o. Bence ilk yarıda kazanmayı hak etmişiz. İstatistiklere bakarak. Ama istatistiklere fazla önem göstermemeye çalışacağım artık. Çünkü ben de şanslı kazandığım oluyor bazen. <laughs> O yüzden susuyorum. Biliyordum. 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 <laughs> Aşağıda Neymar niye bomboş? Ama artık boş değil de o yine de geçecek. Yani Neymar. Hatırlatayım. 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 <gasps> Hadi vuralım. Hadi vuralım. Hadi vuralım. <gasps> Oh! Gol yedik lan. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şeref gol olsun. Ben bilerek verdim. Bilerek saldım. Yalnız bir tane daha yiyoruz. Bir tane daha yiyoruz. Hı. Kırmızı kart yedik. <laughs> Yapmamam lazımdı. İçimden bir ses bu adam ortaya atar diyor, biliyor musunuz? Şaka yaptım. Ve gol. Uf! Gole bak be! Abi bunlar ne? Bunlar ne? Ben coşturuyorum. Lewandowski hat-trick yapıyor. Morata nerelerden gol atıyor. Allah'ım coşturuyoruz, coşturuyoruz. Bu maçı da güzel bir şekilde yendik. 3 galibiyet, 2 beraberliğimiz var bu 6. klasmanda. Bu sefer bu klasmanda bayağı güzel ilerliyoruz. Umarım böyle devam eder. Bu maçı da yenerse klasmanda kalmaya garantiliyoruz. Eğer iki maç daha yenerse klasmana atlıyoruz ve iki maç daha yeneceğiz. Bu bölümdeki son maçımızı da yapalım ve ondan sonra da bölümümüzü bitirelim. İnşallah o maçı da yeneriz ve mutlu mesut bölümü bitirmiş oluruz. Anladınız mı? Aynen, anlayın yani. Rakibimizi buldu. 467 derecesi var bugünkü rakibimizin. Bu bölümdeki son rakibimizin takımına bakalım. Onun da takımı Bayern Münih. Messi var. 97'lik Messi'si. Neymar, De Bruyne, Figo, Mota falan filan. Günün güzel takım var. Alışmamız lazım artık buna. Oh my god, oh my. Adam güzel gol attı ya. Morali bozmaya gerek yok. Morali bozmaya gerek yok. Sakinleşin. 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 Tamam mı? Sen de sakinleşsen Lewandowski var ya. Şu topu güzel bir şekilde kontrol edip etsen sakinleşip. Gol atacağız. Mutlu mesut yaşayacağız. Messi'nin ayağına kaymayacağız. Oradan gol yemeyeceğiz. Hadi bakalım ya, korkuyorum. Free kicklerden korkuyor insan tabii ki. İşte baraj budur ya. Barajın gücü budur. Barajın gücü budur. Haydi Sneijder. Koş. Koş. Bıraktı. Morata. Haydi Morata. Sen de bırak. Güzel. Neymar. Hop. Aman aşağıya doğru ben fake attım onu. Kaçabilmemiz lazım doğrudan. Al onu. Adamsın. Bırak oraya. Güzel.
Güzel. Koş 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 koş. Aç ortanı. Lewandowski. Lewandowski vuramadı. Koş. Hadi bir ortada açalım. Hadi bir ortada açalım. Neymar'a. Neymar da vuramadı. Figo. Figo gömçürdü. Ve 1-1 yapıyoruz skoru. Güzel güzel. Bu maçta kazanacağız ve klasmanda kalmaya garanti sonra bir sonraki bölümde çok daha rahat bir şekilde klasmana atlayacağız. Haydi. Sneijder. Sneijder vurdu. Kaleyi ıskaladı. Kaleyi ıskalamasaydı çok güzel olurdu. Sneijder. Hayır ya. Defansım çok yavaş. Defansım da çok yavaş zaten. Durduramıyorum ki. Defansım berbat yavaş ya. Defansım aşırı yavaş abi. Hadi. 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 Vurdu. Vurdu. 2-2. 2-2 değil mi? Skor 2-2 değil mi? Unuttum, skoru unuttum. <laughs> Evet, skor 2-2'ymiş. Doğru. <laughs> Unutmuştum. Hadi Lewandowski. Lewandowski bir tane daha mı geliyor? Lewandowski. Lewandowski direkt vuralım. Kaleci sektirdi. Dönen topladı, kimse yok. Hayır. Hayır, sakın. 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 Sakın kopma. Sakın kopma. Oyun. Lag başladı yine. Korkuyorum. Olmasın. Sneijder. Sneijder verdi. Tek pas. Aa! Abi Sneijder. Al onu. Güzel. Aç ortanı. Çok daha güzel. Mükemmel. Daha da. İnanmıyorum sana. İnanmıyorum sana. Sana tek söylediğim şey o. Başka bir şey söylemiyorum sana ya. Başka bir şey söylemiyorum sana ha. Başka bir şey söylemiyorum. Ciddiyim, başka bir şey söylemiyorum. Öyle bomboş bir kaleye. O pozisyonu öyle kaçırılır mı ya? Lütfen bunu telafi edin gençler. Bunu lütfen telafi edin. Bunu telafi edin. Hemen şimdi istiyorum. Şimdi telafi etmenizi istiyorum. Acilen. Acilen. İlla Morata gel. İlk yarı 2-2 bitti. Halbuki bunun 3-2 bitmesi gerekiyordu. Aha. Aha, sıkıntı. Sıkıntı, lag başladı. Lag başladı. Lag başladı. Atamadı. Uf, ya şu lag çok sinir bozucu. Lag başladı yine ya. Lag sakın. Sakın oyundan atayım deme. Seni öldürürüm. Beni oyundan atarsan seni öldürürüm Konami. Konami, bana bu oyun oynattırmıyorsun ya. Niye? Bana niye bunu yapıyorsunuz? Ben size ne yaptım? Ben size ne yaptım? Kötü bir şey yaptıysam söyleyin. Konami, seni çok seviyorum. Sen mükemmelsin Konami. <laughs> Konami, seni çok seviyorum. Tamam. <laughs> Klasmanda kalmaya garantiledik. Özür diliyorum. <laughs> Konami, özür diliyorum. <laughs> 2 puana daha ihtiyacımız var klasman atlamamız için. Ve o 2 puanı bir sonraki bölümde bir maç kazanırsak alacağımızı umuyorum. MyClub modunda 100 maç yapmışız ve 500 GP verdi bize. Teşekkürler Konami.
Neyse arkadaşlar, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz ve daha fazla PES 2016 MyClub Zafer Hücum videosu yapmamı istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Bu bölümde 3 maç yaptık, bir tane scope'ta ama daha fazla maç yapacak için zamanım yok çünkü bir saattir bu videoyu kaydediyorum ve farklı videolar çekmem gerekiyor. Umarım beğenmişsinizdir. Bundan sonra 3 maç yapacağım bölümlerde sizin isteğiniz üzere 3 maç yapacağım her bölümde. Bundan dolayı like'ları attırırsak beni mutlu edersiniz. Like'lar son zamanlarda bayağı bir düştü. O yüzden aşağıdaki like butonu, yani beğen butonuna kesinlikle basmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hala abone değilseniz. Benim başka diyecek bir şeyim yok. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Tuş burada. Görmüyorsunuz büyük ihtimal ama bastım. Hadi. Hadi. Selfie'leri basıyoruz. Selfie'leri basıyoruz ve altın top çıktı. Fucking hell. Altın top çıktı. Hadi aynısını bir daha deneyelim. Bence bir daha deneyelim.